Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda hicri tarih okumaları yapıyoruz. Kısa bir tarih üzerinden gideceğim arkadaşlar. Hemen Bismillah diyerek başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu işaretimiz fi oluyor. Normalde fi'nin müstakil birçok yazımı var. Ee, arşivlerde bu şekilde gelebiliyor. Normalde bu şekilde yazılıyor, noktalı. Ama arşivlerde arkadaşlar nokta kullanılmıyor. Bazen bu şekilde, bazen çizgi şeklinde, bazen şu şekilde gelebiliyor. Bunların hepsi fi demek. Tarihlerden önce D, da anlamında arkadaşlar kullanılıyor. Sonraki kelimemiz şu arkadaşlar. Burada gurre yazıyor. Normalde gurre kelimesi bu şekilde yazılırken tabi tarihlerde ekseriyetle yüzde doksan arkadaşlar nokta kullanılmıyor. Çok nadiren kullanıldığını görüyoruz. Burada da divani kırmasıyla arkadaşlar gayın harfi, şu ra harfi, şu da h harfi, gurre bu arkadaşlar. Gurre ne demek? Bir ayın ilk günü. Hicri tarihlerde asla bir Muharrem, bir Recep, bir Şevval denilmez. Gurre-i Muharrem, Gurre-i Şevval denilir. Yani bu da ayın birinci günü, ilk günü olduğunu söyle, ifade için. Burası gurre. Gurre bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki sonra ay geliyor. Hicri ayla genel itibarla kodlu yazıyor, yazılıyorlar. Her ayın bir kısa kodu var. Buradaki lam harfi arkadaşlar. Lam da Şevval ayının kodu. Yani e, gurre, tabii ki gurreyi arkadaşlar bir üzerinde terkipli okuyoruz. Gurre-i lam şeklinde. Lam da Şevval ayının kısa kodu arkadaşlar. Gurre-i lam. Evet, burada hemze de tabii ki belirtilmiyor şurada. Gurre-i lam yani Şevval ayının birinci günü. Sene altmış dokuz. İki haneli basamaklar genel itibarla arkadaşlar bin iki yüzlü yılları, yani bin iki yüz altmış dokuz gibi yıllar ifade eder ama bu kesin değildir. Ee, bin yüzlü yıllar için de bu ifadeler yer kullanılmış. bin, mesela bin on dokuz gibi tarihlerde de kullanılmış ama en çok bin iki yüzlü yıllar için kullanıldığını biliyoruz. Hangisi olduğunu metnin bütününü okuyarak vakıf olabiliyoruz ama genel itibarla dediğim gibi bin iki yüz küsürlü yıllar için iki basamaklı yazıldığını görüyoruz. Evet, şöyle arkadaşlar, kısaca bir tekrarlayacak olursak fi, gurre, i, lam yani Şevval sene altmış dokuz. Fi birçok şekilde yazılabiliyor. Bu şekilde, bu şekilde gelebiliyor. Keza bunun gibi gelebiliyor. Gurre ifadesi arkadaşlar bu şekilde yazılabiliyorken divani kırmasında metinde olduğu gibi arkadaşlar bu şekilde yazılıyor. Lam Şevval ayının kısa kodu. Bu ifade çizgimiz sene. Burası da altmış dokuz yani bin iki yüz altmış dokuz.